Aşağıdaki şekilde insan vücudunda savunma hücreleri tarafından gerçekleştirilen bir olay gösterilmiş. Makrofajlarımız arkadaşlar ne yapıyordu? Fagositoz yapıyor hocam. Fagositozla bazı yabancı maddeleri alıyor. Mesela burada ne yapmış? Bakteriyi almış değil mi? Burada bir ne olayı var hocam? Endositoz, fagositoz olayı, yalancı ayaklar oluşmuş çünkü. İkiye bakıyorsunuz. İkide ne var? Besin kofulu var. Besin kofulu. Besin kofulu lizozomla birleştiği zaman ne olur hocam? Sindirim kofulu olur. Sindirim kofulu içerisinde bir hücre içi sindirim meydana gelir. Hücre içi sindirim sonrasında da bakın artıklar egzostozla dışarı atılır. Artıklar egzostozla atılır. Bunlar endositoz ve egzositoz kavramları size dokuzuncu sınıftan tanıdık geliyordur. Etçillerin genişleyebilme özelliğine sahip mideleri bir öğünde çok miktarda besin alınmasını sağlar. Evet, ne demiştim? Bu şekilde duran, genişleyen bir organdı mide. Bazı otçul memeliler selülozun sindiriminde görevli enzimler üretebilir, üretemez. Mikroorganizmalar üretir. Onların bağırsağında yaşayan mikroorganizmalar üretir. Memelilerin kendisi üretmiyordu. Hücre dışı sindirim tüm canlılarda vücut dışında gerçekleşir. Hayır hocam. Hücre dışı da olsa vücudun içindeki dışarıya açılan boşluklarda gerçekleşir. Bak sembolik çiziyorum. Mesela işte ağız, yutak, yemek borusu, mide, ince bağırsak, kalın bağırsak, anüs. Sen busun, böyle bir insansın. Ama senin vücudunun içindeki boşluklara, yani vücut dışına açılan boşluklara buradaki maddeler arkadaşlar sindirilecek şekilde adaptasyonlara sahibiz. Yani şunu düşüneceksiniz arkadaşlar. Bir canlı hücre, tek hücreli bir hücre dışarıya enzim salgılar, kendi bakın bünyesinin dışına enzim salgılar. Oradan maddeleri alabilir. Ama biz vücudumuzun dışına değil, vücudumuzun dışına açılan boşluklara enzim salgılayarak sindirim yaparız. Ona dikkat edeceğiz. Kuşlarda diş bulunmaz, gaga ile parçalanabilir. Otçul hayvanlarda sert bitkisel materyalleri öğütmek için özelleşmiş dişlere rastlanır. Evet. Tavşan, eşek, katır, at gibi geviş getirmeyen otçul memelilerin mideleri üç değil tek bölmelidir. Otçul bir hayvan olan ve geviş getiren sığırlarda mide dört bölmeden oluşur. Besinlerin fiziksel olarak küçük parçalara ayrılması mekanik sindirim olarak adlandırılır. Büyük moleküllü besinlerin hidrolizle yapı taşlarına ayrılması kimyasal sindirim. Bakın kimyasal sindirim, tekrar söylüyorum, neye karşılık geliyormuş? Hidroliz. Sindirimde lizozom içindeki enzimler besinleri yapı taşlarına kadar parçalıyorsa bu hücre içi sindirim.
Sindirimde büyük moleküllü besinler hücre dışına salgılanan enzimlerle yapı taşlarına parçalanıyorsa hücre dışı sindirim. Bazı canlı gruplarında sindirim, üreme ve boşaltım sistemlerinin dışarıya açıldığı ortak açıklık kloak. Peki. Aşağıda bazı kavramlar ve bu kavramlara ait açıklamalar verilmiş. Verilen kavramla açıklamayı eşleştiriniz. Selüloz bakımından zengin bitkisel besinlerin mikroorganizmalar tarafından fermentasyon uğratıldığı geniş mide bölümü. Hocam işkembe bu. İşkembeyle başlıyorum. Yutulan besinlerin suyla karışarak yumuşatıldığı ve tekrar çiğnemek üzere ağza gönderildiği kese biçimindeki mide bölgesi. Hocam börkenek. Börkenekte kütle haline getirilip hop tekrar çiğnemek için gönderiliyordu. Asit ve sindirim enzimlerinin salgılandığı, kimyasal sindirimin yoğun şekilde gerçekleştiği mide bölümü. Kendisine ait artık işler yapılıyordu. İşkembe, börkenek, kırkbayır, şirden. Hocam bu şirden. Kırkbayır'da ne yapıyordu hocam? Oradan su ve bazı minerallerin emilimi yapılıyordu. Kaslı duvarları sayesinde sert besinlerin mekanik olarak öğütüldüğü, genellikle küçük taşların yardımıyla çalışan sindirim organı taşlık. Adı üstünde taş, taşlık. Bu hayvan zaten besinleri böyle yerden tırtıklarken arkadaşlar kumdur, taştır küçük parçalar yutuyor. Taşlıkta fiziksel sindirim yapılıyor. Kuşlarda besinlerin geçici olarak depolandığı, yumuşatıldığı genişlemiş yemek borusu bölümü kursak. Hatta ne demiştim? Bazı kuşlar yavrularını bu şekilde burada beklettiği besinlerle besliyorlar. Cevap ne oldu bakın? A, B, D, C, F, E. Hücre içi sindirimde gerçekleşen olayları sıralayın. Endositozla içeri al, besin kofulu oluştur. Lizozom ile besin kofulunu kaynaştır, sindirim kofulu oluştur. bir, üç, iki, dört A seçeneği. Karbohidrat, yağ, protein gibi büyük moleküllü besin maddelerinin enzimlerle kendilerini oluşturan yapı taşlarına parçalanarak hücre zarından geçebilecek hale gelmesini ifade eden kavram kimyasal sindirimdir hocam. Hidrolizdir. Hangisi otçul memelilerde mide yapısı ile ilgili doğru bir bilgidir? Otçul memelilerde mide genellikle basit yapılı olup tek bölmeli değil, dört bölmeli. Otçul memelilerde mide genellikle küçük değil, büyüktür. Geviş getiren otçullarda mide birden fazla bölmeden oluşur ve selüloz sindirimine yardımcı olur buradaki mikroorganizmalarla. Cevap C seçeneği ama diğerlerine bakalım. Mide enzim salgılar. Otçul memeliler sindirimi kolaylaştırmak için mide yerine taşlık değil, direkt mideyi büyütür. Gerekirse bölmelere ayırır hocam. Taşlığı nerede gördüm ben? Kuşlarda. Canlılarda beslenme ve sindirimle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bir hücreli canlılardan bazıları hücre dışı sindirim yapar. Bir hücreli canlı dışarıya enzim salgılayabilir. Prokaryotlarda hücre içi sindirimle lizozom işlev gösterir. Hocam prokaryotlarda zarlı organel ve çekirdek yok ki lizozom olsun. Hayvanlarda ağız yoluyla alınan besinlerin çoğu hücre dışı sindirimde parçalanır. Bakın vücut dışı değil, hücre dışı.
Çok hücreli canlılarda beslenme ile organik ya da inorganik maddeler vücuda alınabilir. Heterotrof canlılar enerji ihtiyacını dışarıdan aldıkları organik besinlerden karşılar ki biz solunumda zaten karbohidrat, lipid, proteinlerden faydalanıyoruz. Memeli bir hayvanın sindirim sistemi ve besinlerin midede izlediği yol verilmiş. İşkembe, börkene, kırk bayır şirden bu hayvanla ilgili hangileri doğrudur? Sindirim sistemi selüloz sindiren enzimleri üretip salgılar. Hayır. Sindirim sistemi selülozu sindiren enzimi kendi üretmiyor, mikroorganizmalardan geliyor. Midesinde bitkisel besinlerin sindiriminde işlev gören mikroorganizmalar bulunur. Azı dişleri bitkileri öğütmeyi kolaylaştıracak şekilde büyük, geniş ve düz yüzeylidir. Cevap iki ve üç olur. Kuşlarda sindirim sistemi ile ilgili hangisi doğrudur? Besinlerin kimyasal sindirimi sadece kursakta gerçekleşir. Saçma. Besinlerin kimyasal sindirimi midenin kendisinde ve bağırsaklarda gerçekleşir. Ağız yoluyla alınan besinler doğrudan ince bağırsağa geçmez. Gagayla biliyoruz ki işte kursakta bekletilebilir ya da mide, taşlık vesaire gibi gider, sonra bağırsağa geçer. Kaslı yapıdaki taşlık besinleri mekanik olarak öğütmede görevlidir. Doğru bir ifade işte bu. Kuşlarda diş yoktur. Kursak sindirimi tamamlanmış besinlerin emildiği yerdir. Saçmalama hocam. Sindirimin tamamlandığı yer kursak değildir, bağırsaktır. Kimyasal sindirimle ilgili enzimler çalışır. Hidroliz tepkimeleriyle gerçekleşir. Hücre içinde ya da dışında gerçekleşebilir. Üçü de söylenir. Hangisi etçil ve otçul memelilerin bağırsak yapıları arasındaki farklardan biridir? Etçillerin kalın bağırsağı otçullara göre daha uzundur. Hocam bağırsak uzunluklarını öncelikle otçuldan yana kullanıyorum. Otçulların bağırsakları bitkile, bitkisel besinlerin sindirimi için genellikle daha uzun yapıdadır. Evet, bu ifade doğru bir ifade işte. Otçulların bağırsağı kısa değil. Etçillerin bağırsakları bitkisel besinleri sindirmeye daha uygun değildir. Adı üstünde etçil. Otçulların sindirim sistemi enzimli değil, yalnızca mekanik yolla çalışır. Olur mu canım? Kimyasal sindirim yapmadan nasıl sindirim yaptım diyeceksin. Biyoloji öğretmeni öğrencilerinden hayvanlarda beslenme şekline bağlı olarak ortaya çıkan sindirim sistemi farklılıklarıyla ilgili örnekler vermelerini istemiş. Öğrenciler tarafından verilen örnekler şunlar. Hangisi doğru? Etçil canlıların genişleyebilen mideleri bir öğünde daha fazla yiyecek alabilmelerini ve böylece öğünler arasında daha uzun süre bekleyebilmelerini mümkün kılar. Otçul canlıların bazılarında mide besinlerle aldıkları selülozdan faydalanabilmelerini sağlayacak şekilde bölmelere ayrılmıştır. İşkembe, börkene, kırkbayır, şirden. Otçul hayvanlarda sindirim kanalının vücuda oranla uzunluğu hepçil beslenen canlılardan daha uzundur. Etçil canlıların mideleri besinlerin sindirimini kolaylaştıran güçlü asitler salgılayabilir. Sonuçta o kemiklerin bir şekilde eritilmesi lazım arkadaşlar. Cevap E seçeneği. Hayvanlarda beslenme şekline bağlı olarak çeşitli adaptasyonlara rastlanır. Dişlerle ağız, mide ve bağırsak yapısındaki farklılıklar bu türden adaptasyonlara örnek verilebilir. Buna göre memeli hayvanlarda beslenme şekline bağlı olarak gözlenen diş adaptasyonları ile ilgili hangisi yanlıştır? Otçul memelilerin azı dişleri yüzeyleri geniş olduğundan öğütmeye uygundur.
Etçil memelilerin kesici ve köpek dişleri avı yakalama ve parçalama görevini üstlenmiştir. Hepçiller hem et hem de bitkiyle beslendikleri için diş yapılarında her iki tipe ait özelliklere rastlanabilir. Yani köpek dişlerimiz de var, azı dişlerimiz de var. Otçul memelilerde köpek dişleri gelişmiştir. Hayır, etçillerde gelişmiştir. Etçil memelilerde azı dişleri keskin yüzeyli ve eti kesmeye uyum sağlamıştır. Doğru. Cevabımız D seçeneği olur. İnsanda sindirime geçmiyorum arkadaşlar. İnsan fizyolojisini biraz daha ballandıra ballandıra anlatacak Barış hocanız. Evet. Arkadaşlar elimden geldiğince hep söylüyorum size, okula yardımcı hoca pozisyonunda ihtiyaçlarınızı, isteklerinizi her türlü yerine getirmeye çalışacağım. Dediğim gibi tek işim maalesef YouTube'da ders anlatmak değil. Çok fazla alternatif işler yapıyorum arkadaşlar. Bir hekim olarak da dışarıda kimyager kimliğimle de bir takım çalışmalar sürdürüyorum. O yüzden burayı ihmal etmeyecek şekilde öğrencilerime bakış açısı kazandırmak ve onlara ilham olmak adına uğraşıyorum. Siz de sizden ricamı lütfen kırmayın. Abone olarak beni destekleyin ve taleplerinizi yorumlara yazın. Kendinize çok iyi bakın. Umarım anlaşılmıştır. Hepinize kolay gelsin.